Umudun atının üzerindeyim. Cesaretin dizginleri avucumda. Sabrın zırhı üstümde örtülü ve tahammülün miğferi kafamda. Koyuldum yola, sevginin diyarına. Sert talihin mızrağı elimde ve sağlam inancın kılıcı belimde. Sırtımdaki çantamda dürüstlük, göğsümdeki kalkanda içtenlik, mesafe aldım sevginin patikasında. Kulaklarım tıkalı dünyanın şaşırtan gürültüsüne. Gözlerim kapalı, yolumdan çıkartan her şeye. Kalbim çarparken hep yükselen tutkumla ve parıldayan ruhum ışık olurken yoluma ilerledim alemin içinde. Tükenmez arzunun yoğun ormanından geçip akıp giden özlem nehirlerini aştım. Sessiz çilenin çöllerini bitirip sürekli çatışmanın sarp tepelerine tırmandım. Her daim havada olan varlığını hissederek sordum. Ulaştım mı sana sevgilim? Ve bir ses düştü kulağıma. Hayır dedi. Daha ilerideyim.